Gelen süsüne düşkün kayınvalidemiz Esin Hanım ve gelini Gülşah'la heyecanın doruklarını zorlayacağız. Şimdi sözü fazla uzatmıyor ve Zuhal Topal'a bağlanıyoruz.
Ta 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 tam efendim, yine büyük final günü, heyecan dorukta ve Zuhal Topal'la Sofrada Çengelköy'de İzmit'ten gelen sevgili Esin Hanım ve gelini Gülşah için şu an kapıyı çalıyorum. Zil çalmıyormuş, onun için tıklatıyorum.
Hoş
Aa, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Gülşah olsa gerek. Merhaba.
Evet, merhaba, merhaba canım, teşekkür ederim.
Oo Esin Hanım. Fıstık yeşili merhaba. Ebru Hanım ev sahibimiz.
Ebru'cum, evet.
Merhaba, ben Gülşah Urcan. Yarışmaya İzmit'ten katılıyorum. 33 yaşındayım. 12 yıllık evliyim. 2 çocuk annesiyim.
Merhaba, ben Esin Urcan, 58 yaşındayım. İzmit'ten katılıyorum. Gelinimin sayesinde bu yarışmaya katıldım.
Annem sürekli bu şekilde masaj yapar kendine. Evde zaten birlikte bir araya geldiğimiz zaman da ben değişik maskeler bulurum. Anne gel şu maskeyi öğrendim hemen yapalım. Peeling, kahve mesela, kahve içeriz, kahveleri yüzümüze süreriz falan böyle.
Evet, evet.
Bu şekilde.
Yapar.
Yumurta akı özellikle onsuz asla, haftada bir yumurta akı süreriz suratımıza.
Ha.
<laughs> Böyle bir şekilde gezeriz.
Evet. Evet.
Yani çok bakımına düşkün bir bayandır.
Çocuklar gördü mü hatta ne yapıyor bunlar diye şaşırırlar, ne oluyor diye.
<laughs> Maskelerimizi çok yaparız birbirimize.
Ay.
Evlendikten sonra tabii her hafta sonu annemlerde yemek yiyoruz falan. Ben çünkü yemek yapmayı bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Evet, evet, evet.
Ve o ara sürekli internetten yemek tariflerine bakıyorum. Annemi arıyorum, kendi annemi arıyorum. Anne şu şöyle mi, böyle mi?
Anne nasıl yaptığın, ne kadar koyduğun ölçüsü nedir öyle öğrendi. Gerçekten beni geçti diyebilirim.
Kendime çok güveniyorum. Bu yarışmayı alacağıma eminim. Yemeklerim çok lezzetli. Bunu tadan herkes söylüyor.
Birinci olacağımıza inanıyorum çünkü gelinime güveniyorum, elinin lezzetine güveniyorum. İnşallah olacağız.
Gülşah şunu söyleyeceğim. Mesela ben seni tanımasam, şimdi tanıştık ya, dışarıda görsem derim ki Esin Hanım'ın gelini.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ay.
<laughs>
Yani şu leoparlara, tüylere bakıyorum.
Kokoşluğumuz belli oluyor değil mi?
Siz bir dakika, hep böyle miydin evlendiğinde de, yoksa kayınvalidenden de mi sana biraz şey sirayet etti?
<laughs> Yani böyleydim ama zaten süsü çok seviyorum.
Ha?
Bakımı çok seviyorum. Eşim de çok düşkündür.
Aa.
Annem de böyle olunca kayınvalidem de çok güzel.
İyi denk düşmüşsünüz birbirinize o zaman.
Aynen öyle.
Birbirinizi bulmuşsunuz.
Bulmuşuz gerçekten. Benim çok hoşuma gidiyor zaten öyle giyinmesi, değişik giyinmesi.
Vallahi.
Evet, çok hoşuma.
Kol kola verip alışverişler bol bol.
Alışverişler.
Oo, hem nasıl?
Allah!
Aman hem nasıl alışveriş hem nasıl.
Hem de saatler sürer sizin.
Sürer.
Kesinlikle.
Nasıl zaman geçiyor anlamıyoruz.
O AVM'ler 9-10'da mı açılıyor?
Onda.
Evet.
Akşam 10'a kadar, kapanana kadar siz oradasınız değil mi?
Evet. Hemen hemen.
50 tane çantası var mesela.
Ay evet Zuhal Hanım.
50 çanta mı?
50 ayakkabı.
Ne?
Evet, sormayın. Hep onlara yatırım yaptılar.
Çok seviyorum.
Oğlum da öyle.
O da mı?
O felaket.
Evet. Gerçekten.
O da inanın ki
Aa! Ailecek aile seviyorlar giyinmeyi süsler.
Giyinmeyi çok seviyoruz.
hem nasıl hem nasıl.
Çocuklarını da alıştırıyorlar.
Ah eyvah.
<laughs> Aynen öyle.
Kaç çocuk var Gülşah?
İki tane, bir
Allah bağışlasın.
İki tane.
tane oğlum var 11 yaşında. Bir tane de kızım 2,5 yaşında.
Maşallah. O zaman sen buradan da öpelim, sevgilerimizi gönderelim.
Doruk ve Duru.
Evet.
Kaç yıllık evlisin sen?
Çok teşekkür ederim.